Selamlar herkese, umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Endeksimizde geri çekilmeler var. Haftalık açılışı yaptık ve genel olarak endeksi değerlendirmek istiyorum. Aslında size bir fikir vermek istiyorum. Bundan sonraki süreçle alakalı sizi bilgilendirmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, endeksimize baktığımızda endeksimiz 10.990 puanda işlem görüyor. Açıkçası bu süreç başlamadan önce nakite geçmiştim. Yani nakit pozisyonumu arttırmıştım ve aşağı her geri çekilmede maliyetlenme rotasına gitmiştim. Aldığım ürünler, yani daha doğrusu değerlendirdiğim ürünlerde kısmi zararlar var. Fakat buradan herhangi bir destek bulabilirsek onların da kâra dönme ihtimali yüksek. Şimdi şu an Viop'un rollover kısımları oluyor. Viop rollover dediğimiz Viop'taki vade geçişleri oluyor ve bu vade geçişleri sırasında margin call'a düşenler pozisyonlarını kapatmak zorunda. İşte short'ta olanlar borç alarak kapatmak zorunda veya ne bileyim long'da olanlar bunu yerine koymak zorunda vesaire gibi bazı kıstaslar var ve genel olarak baktığımızda endeksin durumunu, yani bu baskıyı arttıran şeylerden birisi bu Viop'un rollover'ları. Fakat Viop rollover'ları normalde bu kadar etkilemiyordu. Burada başka bir haber akışı da olabilir. Genel olarak önümüzdeki aya geçiş de olabilir. Tabii ki burada ayarlamalar yapılıyor. Endeksin genel hatlarıyla yukarı gitmediği noktada, yukarı kendini atamadığı noktada geri çekilmesi çok muhtemel. Zaten bu süreç başlamadan önce 10.500 bandında, yani şuralarda bir kar realizasyonu yapmıştım. Çünkü endeksteki durumu 3 aşağı 5 yukarı görmüştüm. Bunu da para atölyesi grubumda detaylıca aktarmıştım. Yapmış olduğum şey oradaki trade'ler, buradaki trade'leri de yakaladığımı düşünüyorum ve özellikle Dof Robotik'te yaklaşık %35, %40'a varan bir kazanç sağladım. Onun haricinde Aselsan tarafında Viop'ta çok ciddi kazanımlar sağladım ve bunların hepsini para atölyesine detaylı olarak paylaşmıştım. Bundan sonraki kısımda endekste ne bekliyorum diyecek olursanız açıkçası aşağılarda bizi bekleyen 10.900. 10.900'e zaten çok yakınız ama yani şurada benim yeşille işaretlemiş olduğum iki tane alan var. Bu iki alana doğru bir geri çekilme yapabilir. Bu alanlara doğru geri çekilme yaptığında mesela şuraya birinci alan diyelim. Buraya da ikinci alan diyelim. En altta da 10.400'ün masada olduğunu bilelim. Buraya da üçüncü alan diyelim. Şimdi buradaki 1, 2 ve 3. alanlara her geldiğinde aslında bir pozisyon alacağım. Buradaki pozisyonları da şu şekilde ayarlayacağım. Mesela birinci noktaya geldi. Diyelim ki bu yeşil alanın içerisine girdi. Bu alanda 10.900 ile 10.800 bandı aralığında. Burada bir değerlendirme yaptığımda diyelim ki bir değerlendirme yapalım hemen şuradan. Diyelim şöyle ortadan bir yerden bir değerlendirme yaptım. Bu değerlendirmeyi yaptığımda aşağıda destek bandı olan kısım mesela, yani destek demeyeyim de ikinci alan olan kısmın en dip noktasına mesela burası 10.575 olsun. 10.575'e bir stop koyuyorum. Yani birinci noktada aldığım kısmın stopunu koyuyorum. Ve burada da eğer yukarı giderse de tabii ki 11.250'ye gelmeden de kar realizasyon yapıyorum. Yani 11.230 olarak işaretledim şu an bunu. Sonrasında diyelim ki geri çekilme oldu. Yani daha fazla geri çekildi ve ikinci alana doğru geldi. Benim stopuma yaklaştı.
Herhangi bir tepki gördüğümde tekrardan ikinci alımımı yapıyorum. Yani ikinci alana geldiğinde alım yapmak istiyorum. Eğer buraya gelip tepki alımı gelmezse, o tepkiyi hiç görmezsem stopumu oluyorum ve artık üçüncü alanı bekliyorum. Ha, ikinci alanda bir tepki gelirse de bu ikinci alanda kademeli bir şekilde tekrar alım yapıyorum ve buradaki stopum var ya, bakın buradaki. Bu stopu biraz daha esnetiyorum, biraz daha aşağı yönlü çekiyorum. Yani iki kademeli alım yapmış oluyorum ve yukarı gidişte de yukarıda yine aslında kar realize edeceğim kısım çok değişmiyor. Yani 11.250'ye gelmeden de kar realizasyonumu yapıyorum. Şayet şöyle bir şey olursa, yani gelir buraya fiyat böyle düştü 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 buraya geldi. Buradan bir tepki aldı, yükseldi. Fakat bir baktım ki işte 10.900, 11.000 artık ne derseniz şuraya bir yere takıldığını varsayalım. Buraya bir yere takıldığı noktada bu ikinci noktada aldığım ürünleri burada kar realize yapıyorum. Ve birinci aldığım ürünlerin de stopunu esnetiyorum. Stopunu biraz daha yakına koyuyorum. Mesela 10.775 veya 10.800'e koyuyorum. Yani o alan içerisine koyuyorum. O alanın altına düştüğü noktada da bu sefer iki kademeye bölüyorum. Yani ikinci noktada, yani tam şu noktada bir alım daha yapıyorum. Yani ilk alan artık tamamıyla buradan çıkmış oluyor. Şu şekilde yapalım. Artık ikinci alanda yapıyorum ve üçüncü alana gelirse de tekrar alım yapıyorum. Burada herhangi bir şey yapmıyorum. Ekstra pozisyonlanma vesaire birinci alanda yapmıyorum. Ondan sonra 2 ve 3'e geldiğini varsayalım. Oraya geldiği noktalarda da ufak ufak alımlar yaparak tepkiyi ölçmek istiyorum. O tepki geldiği noktada da artık tamamıyla burada 2 ve 3. alanda neredeyse nakitimin tümüyle alım yapmış oluyorum. Bu stratejiyi de detaylı olarak sizlere anlatmaya çalıştım. Aslında korkulacak bir şey var mı endekste? Yani panikler var. Panik çok, biz zaten genel olarak çok panik yapan bir milletiz. O yüzden bu paniklerin bir önüne geçmek lazım. Yani uzun vadeci bir şey diyemiyorum ama kısa ve orta vadeci olanların biraz daha dikkatli olması gereken, stopları kesinlikle yapması gereken ve bu nakit pozisyonu, hani aslında bu düşüş başlamadan önce nakite geçmek lazım. En azından piyasadan bir adım önde olduğumu düşünüyorum. O yüzden nakite geçtiğim için mutluyum. Yaklaşık %70 civarı bir nakitteyim ve bu nakiti de kademeli olarak 3 kısma böldüm ve onların alımlarını yapmayı istiyorum. Tabii ki buradan bir tepki gelirse de yine burada da alım yaparım. Yukarı gittikçe alım yaparım. O yüzden bu stratejiler bence önemli ve değerli. Bu stratejilere daha detaylı ulaşmak istiyorsanız da Para Atölyesi grubuma katılabilirsiniz. Evet, genel olarak aslında endeksin durumunu sizlere analiz etmeye çalıştım. Yapacağım hareketleri sizlere paylaşmaya çalıştım. Ben bu kanalda yapmış olduğum hamleleri sizlerle paylaşıyorum. Ya da yapacağım hamleleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ama bunları anlık olarak yapamadığım için anlık olarak sadece Telegram'da ve Para Atölyesi'nde yapabiliyorum. Telegram'da yapmış olduğum hamleler biraz daha kısıtlı fakat Para Atölyesi'nde birebir daha detaylı önerilerde bulunabiliyorum. Ama sizler de bunlardan yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmından o linklere ulaşabilirsiniz veya Para Atölyesi ile alakalı bilgi almak istiyorsanız da şu an ekranda yazan numaradan bana mesaj atabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.